Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan. Hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün yirmi üç Nisan. Hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan. Yoksa tutsak kovuldu biz inan. Bugün yirmi üç Nisan. Hep neşeyle doluyor insan.
Sana armağan etti ata bu güzel günü. yirmi üç Nisan bugün çocuk bayramı günü. Sevin oyna gez dolaş senin bayramın bugün. Bayrağı sev arkadaş dalgalandıkça ün.
Üç Nisan kutlu olsun. Övünün büyükler, sevinin küçükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Kalbinin sesini dinle. Bu bayram bize hediye. Geldi yirmi üç Nisan. Haydi eğlenelim her an. Ay yirmi üç Nisan.
Fenerbahçeliyiz biz, sarı laciverttir rengimiz. Saygımız sonsuzdur atamıza. Hepinizin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Sanki her tarafta var bir gün. Çünkü en şerefli en mutlu gün. Gün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurdu biz inan. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Amine, Zurna bağlılı ordusuna. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese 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 kutlu olsun. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşe doluyor insan.
Sanki her tarafta var bir gün, çünkü en şerefli en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu, sonra hemen padişah kovuldu. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurduk biz inan. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Kader böyle imiş ey garip ana. Kanım feda olsun güzel vatana. Kader böyle imiş ey garip ana. Kanım fena olsun güzel vatana. Mustafa Kemal Atatürk'e selam olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin çocuklar, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin çocuklar, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese mutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese mutlu olsun.
Egemenlik bizimdir. Düğün şenlik bizimdir. Bu esenlik bizimdir. Geldi yirmi üç Nisan.
Sanki her tarafta var bir gün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Yaşasın yirmi üç Nisan!
Bugün yirmi üç Nisan, Atatürk'ten armağan. Sevinelim, coşalım, neşelenelim, taşalım. Çağır fener yapalım, asalım, sınıflara asalım. Süsleyelim her yanı, kutlayalım bayramı.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurduk sen inan. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün yirmi üç Nisan, Ulusal Egemenlik ve Çocuk
Bayramımız kutlu olsun.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Görüşürüz.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Sanki her tarafta var bir düğün.
El salla.
Çünkü en şerefli en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Atam, ilkbaharda kar mı yağdı yollara? Atam, huzuruna varamıyoruz. Bir sözün var belki bizlere, mavi gözlerini göremiyoruz. Senden önce bilim nedir bilmedik. Yıllar yılı hasta kaldık ölmedik. Cahilliğin zincirini kırmadık. Sensin güneşimiz soyumuz atam. Başımı kaldırıp göğe bakınca mavi gözlerim var bir de al bayrak. on dokuz Mayıs'ta yola çıkınca senin eserindir bu kutsal toprak.
yirmi üç Nisan Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Atamızındeyiz çünkü Fenerbahçeliyiz.
yirmi üç Nisan. Büyük atam, armağan ettin sen bize yirmi üç Nisan'ı. Verdin bize en güzel bayramı. Yüzüncü yılında evde olsak bile kutlarız biz bayramı.
bin dokuz yüz yirmi dörtten bu yana her yıl coşkuyla kutladığımız Ulusal Egemenlik Bayramı aynı zamanda biz çocuklara Atatürk'ün emanet ettiği bayramdır. Her yıl coşkuyla sokaklarda kutladık ama bu yıl tüm dünyayı saran Covid on dokuz yüzünden sosyal mesafeyi korumalıyız. Bu bizim yirmi üç Nisan'ı Evde kutlayamayacağımız anlamına gelmez. Aynı heyecanla evlerimizde de kutluyoruz. Türkiye ve özellikle Fenerbahçe olarak ne zorlukların üstesinden geldik, bunu da başaracağız. Yaşasın yirmi üç Nisan en büyük Fenerbahçe!
Ben Tunahan Ertan. Hınıs Erzurum ilçesinden gönderiyorum bu videoyu. Egemenlik ulusu, sen bir Türk olsun. Yurdumuzu korusun, yaşasın yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan tarihinde Mustafa Kemal'in liderliği Büyük Millet Meclisi'nde açılmıştır. yirmi üç Nisan günü ülkemizde Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak kutlanmaktadır. Atatürk bugünü çocuklara bayram olarak armağan etmiştir. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun arkadaşlar.
Merhaba, ben Seza Ceren Güney'le altıncı sınıfa gidiyorum. Kayseri'de yaşıyorum. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir. Şu dünyadaki en bilge kişi kendini bilendir. Şu dünyadaki en olgun kişi acıya gülendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Şu dünyadaki en soylu kişi insafa gelendir. Şu dünyadaki en zengin kişi gönül fethedendir. Şu dünyadaki en üstün kişi insanı sevendir. Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
bin dokuz yüz yirmide açıldı T B M M. O gün emanet etti atam bayrağı bize. Küçük adımlar beyler, armağanım bu size. Memleketin ışığı sizsiniz dedi bize. Çoluk çocuk, yaşı genç, kadın erkek hep birlikte yüzüncü yılını sevinçle as bayrağını cama, as bayrağını cama, as bayrağını cama, as bayrağını cama.
Korkma, sönmez bir arkadaşlar sancak. Sönmeden yurdumun üstünde pişer en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benim diyor benim, milletimin diyor ancak. Çakma, kurban olayım sana ey nazlı yar. Kahraman ırkıma bugün ne şiddet bir yar. Yan olmaz, yan olmaz döken kanlarım sana yar. Hakkıdır, hakkı sabah, milletimin istiklal.
Bir bulut var gökyüzünde. Parlak güneşin saklandığını biliyorum. Ülkemize güneş gibi doğan, karanlıkları aydınlatan atam gibi.
Çok heyecanlıyım. Şiirler okuyacağım, şarkılar söyleyeceğim. Bu güzel bayramı coşkuyla kutlayacağım. Bugün yirmi üç Nisan. Alalım elimize bayrakları, her yer olsun kırmızı beyaz. Bayramımız kutlu olsun.
yirmi üç Nisan karanlıktan aydınlığa kavuştuğumuz gündür. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Evde kal İstanbul, evde kal Türkiye.
Atam, atam, Mustafa Kemal Paşam, atam, atam, Mustafa Kemal Paşam, ulusu aydınlatan, Cumhuriyeti kuran, göklerdeki ay yıldız bize armağan.
Atam, atam,
Ulusu aydınlatan, Cumhuriyeti kuran, göklerdeki ay yıldız bize armağan. Nerede, nerede, neredesin, neredesin, neredesin? Kalbimizde göklerde, her zaman bizimlesin. Biz senin izindeyiz, sözümüzden dönmeyiz. Her birimiz Cumhuriyet bekçileriyiz. Biz senin izindeyiz, sözümüzden dönmeyiz. Her birimiz Cumhuriyet bekçileriyiz.
Annem Benim adım da Yağmur.
Ben Nisan. Hepinizin Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tuzak olurdu sen inan. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurduk biz
Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Evde kal Türkiye.
Haydi gelin çocuklar, yirmi üç Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan. Haydi gelin çocuklar, yirmi üç Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan. Ulu önderimiz Büyük Atatürk, hep senin izinde yürüyeceğiz. Ulu önderimiz Büyük Atatürk, hep senin izinde yürüyeceğiz. En büyük bayramdır yirmi üç Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan. En büyük bayramdır yirmi üç Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan. Tüm çocuklar el ele hep ileriye, umut dolu yarınlar var önümüzde. Tüm çocuklar el ele hep ileriye, umut dolu yarınlar var önümüzde. Ulu önderimiz Büyük Atatürk, hep senin izinde yürüyeceğiz. Ulu önderimiz Büyük Atatürk, hep senin izinde yürüyeceğiz. En büyük bayramdır yirmi üç Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan. En büyük bayramdır yirmi üç Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan.
yirmi üç Nisan. Sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz, Ge- geldi yirmi üç Nisan. Süsleriz biz her yanı, geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı, yaşa yirmi üç Nisan. Sanki her tarafta var bir düğün. Bugün en şerefli en mutlu. Bugün yirmi üç Nisan. Neşeyle doluyor insan. Bugün biz Hep harika oluyor. Bugün yirmi üç Nisan. Hep neşeyle doluyor insan. yirmi üç Nisan Çocuk Bayramımız kutlu olsun.